Bu dersimizde knob nesnesini taşıma sırasında tetiklediğimiz fonksiyonun içerisini tanımlayacağız. Bu fonksiyonun içerisinde car için kullandığımız left, right, bottom ve up gibi yönleri true ya da false olarak düzenleyeceğiz. Yani yön bilgisini belirleyeceğiz. Bir önceki dersimizde knob'un sınırlarını belirleyeceğimizi söylemiştik. Bu konuyu ben geçiyorum çünkü knob değişkenini, knob nesnesini direkt joystick nesnesi içerisinde, MoveClip içerisinde aldığımızdan dolayı taşıma işlemi zaten bu nesne içerisindeki sınırlar dahilinde olması sebebiyle ekstra bir sınırlamaya gerek olmadan direkt olarak kullanabileceğimiz duruma gelecek. Biz hemen joystick sınıfı içerisindeki hemen move knob isimli yani enter frame ile taşıma işlemi sırasında sürekli olarak güncelleyeceğimiz ve car sınıfı içerisinde kullanacağımız true ya da false değerine sahip olan left, right, up ve down metotlarını, property'lerini güncelleyeceğiz. Öncelikle if kontrol ile işleme başlayalım. Önce up ve down için kontrolleri yapmaya başlayalım. Eğer ki knob'un boyutu hemen öğrenmek için FLA'mıza geldik. Knob'u ekrana sürükledik ve 84 piksele 84 piksel olduğunu gördük. Bunu 80 piksel, 60 piksel, 70 piksel gibi bir değerle kontrol edebiliriz rahatlıkla. Şimdi temizleyelim. Tekrar class'ımıza geri dönelim. Knob'un Y parametresine işlem yapacağız. Çünkü dikey olarak yapacağımız işlemler. Öncelikle Y koordinatını büyüktür veya küçüktür olarak kontrol edeceğiz. Eksi 70'ten küçük ki 84 width ölçüsü olması sebebiyle ve 84 height ölçüsü olması sebebiyle bu rakama yakın veya bu rakamı kullanmanız doğru bir davranış olacak. Hassasiyeti bu rakamı değiştirerek rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hemen küçüktür işlemini yapalım. Eksi 70. Eğer y koordinatı eksi 70'ten küçükse, yani y büyükse, y'si büyüyorsa direkt olarak car içerisindeki parametre isimlerine tekrar bakalım. Move olarak başladığımız parametreler. Move up özelliği, yani yukarı doğru hareket ediyor demektir. Bu sebeple yukarı doğru hareketi buradan hemen true olarak değiştiriyoruz. Aynı zamanda move down özelliğinde false yapıyoruz ki aşağı doğru hareket etmiyor. Hemen else if ile kontrolümüze devam ediyoruz. Bu sefer knob'un y koordinatını hemen büyüktür 70'ten, pozitif değerden kontrol ediyoruz. Bu sefer de car'ın move down'u, yani aşağı doğru hareket ediyor anlamına gelir. True car nokta, diğerinde hemen mouse değil tabii ki, move up'ı da hemen false haline getiriyoruz. Yani birini true yaptığımızda diğerini mutlaka dikey eksen ve yatay eksen içerisinde mutlaka tersine getiriyoruz. Şimdi yeni bir if kontrolü ile hemen yatay yani x koordinatı üzerindeki kontrollerimizi yapalım. Knob'un x koordinatındaki 70'ten büyük ise, çünkü knob'umuz yani topuzumuz dik kare olduğundan dolayı ikisinde de 70 kullanmamızda herhangi bir sakınca yok. Eğer 70'ten küçük ise car'ın move right yani sola doğru hareket ediyor demek, sağa doğru hareket ediyor demektir. Ekranın sağına doğru. Diğerine de left'i de hemen false olarak işaretliyoruz. Şurada unuttuğumuz bir nokta var. Eğer knob herhangi bir şekilde bu şartlara uymuyor ise demek ki herhangi bir hareket yok demektir. Burada da car mouse down, mouse down değil tabii ki, move down false ve car nokta move up false olacak. Herhangi bir hareket yoksa direkt olarak ikisini de false'a dönüştürüp herhangi bir hareket yapılmamasını sağlayacağız. Hemen else if'le x koordinatındaki kontrole devam edelim. İkinci kontrolümüz knob'un x koordinatının eksi 70'ten küçük olma durumu için kontrol edeceğiz ve bu durumda da left true olacak, right da false olacak. Move left true yani sola doğru hareket var. Move right false olacak. Bu iki durum eğer yoksa hemen kopyalayabiliriz ve ikisini de false haline dönüştürüyoruz. Şu an itibarıyla gerekli olan yön bilgisini vermiş oluyoruz. Testimizi yapalım. Hemen ekrana getirelim. Simülasyonumuz da dursun yanımızda. Hemen yukarı doğru hareket ediyoruz. Diğer tarafa doğru, diğer tarafa çapraz hareket ediyoruz. Aşağı çapraz. Gördüğünüz gibi sürekli olarak joystickle parmağımızla oynadığımızda arabayı 8 farklı yönde hareket ettirme işlemini yaptık. Joystick'in gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir hareket yok. 70 piksel sınırına ulaştıktan sonra hareket başlıyor. Bunu ekrandaki gördüğümüz bölgeye düşürmek için değerleri daha düşük hale dönüştürebiliriz. Yani 50 piksel gibi bir piksel yazarsak joystick'i çok dışarı doğru taşımak zorunda kalmayız. Burada hemen bir şey belirtmek istiyorum. Öncelikle joystick kullandığımız andan itibaren anlatabilmek için hemen joystick'in kendisini ve knob'u ekrana sürükleyelim. Bir araba yarışı yaptığınızda ileri doğru sürdüğümüzde ileri doğru ne kadar gidiyorsak o kadar hızlı hareket etmesini istersek Burada mekanizma olarak aynı mekanizmanın üzerine eklemeler yapmak zorundayız. Ben sadece mantıksal olarak anlatacağım. İleri doğru hareket ettikçe, yani merkez noktadan, orijin noktadan hareket etme işlemini artırdıkça daha hızlı gaz verme gibi, yani aracın veya nesnenin daha hızlı hareket etmesini istiyorsak burada direkt olarak yatay 10 pikselde şu katsayı, 20 pikselde şu katsayı, 30 pikselde, 40 pikselde gibi dilimlere ayırmak zorundayız. Dilimlere ayırdığımızda artık car içerisinde true ya da false gibi statik bir değer, yani sabit, yukarı sabit git 4 birim, aşağı sabit git gibi değil. Artık left right değerlerini number olarak alıp buna göre hıza eklememiz, yani ivmelenme işlemi yapmamız gerekecek. Bunun için de direkt olarak true false değil, hareket mekanizmasını 10 piksel, 20 piksel, 30 piksel gibi dilimlere ayırabiliriz. Veya ekranda gördüğümüz knob'un, yani topuzun üst sınırıyla başlangıç noktası arasındaki parametreyi direkt olarak car içerisine gönderebilir ve bunu bir ivmelenme olarak bu rakam arttıkça, yani x koordinatı arttıkça da direkt olarak dinamik şekilde hızın artırmasını sağlayabiliriz. Direkt sağ ve sol bölüme de sağa gittikçe daha fazla dönme işlemi, açıyı artırmak, açıyı kapatmak gibi işlemler de yapabiliriz. Yani joystick'in üzerinde, knob'un üzerindeki x ve y koordinatlarını car'a göndererek ve bunun üzerinde ivme ekleyerek ve açıları daha bu rakamlara bağlayarak daha hassas hale getirebiliriz.